İnşallah.
Alevler içindeyim, alemler içinde. Aşk ana çekiyor, hayat durmuyor acele. Ben kendi yoluma bakarım, gel demiyorum. Sen de gelme istemiyorum.
Arkaya şuna uyuz oldum. Bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun inşallah. Arkadaşlar yaklaşık 10 gün boyunca yoktum. Hem hava şartları izin vermedi. Böyle bir manzarada size video açmak istedim. Bugün güzergahımızda Cevizli var. Cevizli Köyü var. Biraz da manidar oldu. Araştırırsanız görürsünüz zaten. Cevizli Köyü'ne doğru çıkış yapacağım. Karşı köylerde falan gezmiştik. Dereler falan taşmaya başladı artık. Karadeniz artık yavaş yavaş canlanmaya başladı. Videoma hoş geldiniz. Videoyu buraya kadar izlemişseniz kanala da bir abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Görüşmeyeli nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. İnşallah devrilmem buradan aşağıya. Dur şunu şöyle yapayım da. Hiç riske atmaya gerek yok arkadaşlar. Ya çünkü öbür tarafa yöneliyorum direkt. Öbür tarafta bayağı yükseğe çekmişim. Bu işi beceremiyoruz bazen. Hadi. Her yerde çok güzel kokuyor böyle çiçek. Fındıklar zaten artık iyice dallarını görüyorsunuz, yeşerdi. Tomurcuk vermeye başladı. Ya böyle bir köy yolu buldum. Yani cevizliği bulamadım. Soracak da insan bulamadım. Bayram sebebiyle kimse yok sanırım ortalarda. Ben de gözümün kestirdiği yere gidiyorum arkadaşlar. Bakalım nereye gidiyor. Güzel yollar, köy yolları. Hoşuma da gitti açıkçası. Bakalım nereye gider. Kapanır mı? Bizde şans zaten yok o konularda da. Muhtemelen bu yol gitmiyor da.
İnşallah bir yere bağlanır. Bağlanmıyor ki, çime geldi. Hadi be oğlum bir yere bağlan. Hakikaten ya değişti çiçekler. Doğa canlanmış. Papatyalar falan böyle sarı çiçekler. Aynen bağlandık Allah'a şükür. Selamünaleyküm. Bana navigasyon şu aşağıları göstermişti ama şurada da en güzel sarı çiçeklerden oluşan bir tarla var, gördünüz mü? Dağlara vurduk bakalım. Evet, asfalta bağlandım. Yukarıdan da sis geliyor. Bir köy yolu bir ana yol. Bir köy bir ana yol. Harika geçişler yapıyorum şu anda. Kim bilir nereye gideceğim şu anda, bağlanacağım. Bakalım bura nereymiş. Geçtiğimi de düşünüyorum buralardan daha öncesinde ama bakalım bura nereymiş. Kirazlıkmış ya. Cevizli'ye gelmek istedik, Kirazlı'ya geldik. Bakalım.
İnsanlar ölülerine dua okuyorlar, mezardalar, mezar ziyaretleri yapıyorlar. Bugün bayramın ikinci günü. Yeşilyurt diyor. Hayır, her şeyin tabelası var ama Cevizli'nin yok. Ben burada ileri nereye gittiğini aslında tahmin edebiliyorum. Koçlu, Akpınar, Cevizli. Ana Cevizli diyor. Dur. Buradan sağa dönünce Cevizli'ye gidiyormuş. Aynen, sağ tarafa giden Cevizli yolu. Bu tarafa doğru gidelim. Burada resim çekebilir miydim motora? Ya bundan sonraki gezi videolarımda eğer köy köy gezeceksem bunlarda şey yapacağım. Yani motorla tabelaların resimlerini göstereceğim. En azından giren arkadaş nerede olduğunu bilsin. Yani nereye izleyeceğini bilsin. Evet. Kapak resmimiz için gideceğimiz güzergahın resmini çektik. İyi de burayı tarafı gösteriyordu. Şu arka çantada da küt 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 bir şey vuruyor. Onu da bulmam lazım. Bulmam lazım. Bir yerde onu yapacağım. Çok fena ses yapıyor çünkü. Gene geldik, oradan gene yol inmiyor aşağıya. Ne bileyim, bu tarafı gösteriyordu. Ben de bu taraftan geldim.
Manzaralar da harika ama değil mi? Şuradan mı aşağıya vursam, ne yapsam? Sanki o gene binaya gidiyor. Şuradaki beyaz yapıya. Cevizli dışında bütün köyleri buldum arkadaşlar. Cevizli'yi bulamadım. Hava da kapatıyor iyice. Sırt yayla yoluymuş. Ben de sırt yayla yoluna giderim. Akpınar'a gidiyor muhtemelen bura. Buradan devam ederiz. Videomuzu da burada bitiririz. Şu arkadakine uyuz oldum. Bir saniye.
Ne vuruyor? Şu vuruyor tabii ki. Kim vuracak? Heh, şunları şöyle koruyalım birbirleriyle. Daha da bir yere vuramazsın. Çakal seni ha. Bismillah. Sırt. Evet değerli arkadaşlar. Bugünkü kısa soluklu Cevizli Köyü'nü arama <laughs> videomuz burada sona eriyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah görüşürüz. Bundan sonrası için devamı niteliğinde Kayabaşı Yaylası'na çıkmayı planlıyorum. Bakalım orada hayat başlamış mı? Karlar erimiş mi? Orada görüşelim inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.